Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Şekilden şekile girdim. Ay, havalara girdim ben bugün. <laughs> Şöyle kendime özen gösterince ben çok farklı biri oldum. Şöyle bir kombin yaptım. İçimde krem rengi body. Böyle bebe mavisi dedikleri tarzdan bir takım. Ayaklarımda babetlerim. Şu beyefendi de ağlıyor, giydirdim. Suluğunu al oğlum ayakkabını. Çocukların ayakkabılarının altı temiz. Benim de daha hiç giymedik biliyorsunuz. Gel. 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 Oğlum da böyle kişi gibi giyindi gel. Evet. Kişi gibi giyindi benim oğlum. Rüzgar. Bak bak buraya bak. <laughs> Böyle şortlu bir takım giydirdim. Tamam, dik tut anneciğim onu. Şimdi biz çıkacağız, bakalım nereye gideceğiz bilmiyoruz. Dolaşacağız azıcık. Oradan da eve gelip dünya kadar iş var. Et doğranacak, ev temizlenecek. Süpürge açmadım. Toparladım bayağı her yeri ama. Ama aşkım. Biz kaçar. He oğlum ha. Ne yapıyorsun?
Video mu çekiyorum?
Ayağa kalkıyor. Rüzgar. Mamayı yedi, canlandın. Serhat bizi bekle. İstanbul bomboş. Bir sıcak var. Öyle böyle sıcak değil. Serhat. Ne yapıyorsun lan? Tut buldum. Evet oğlum dur. Üfleyin öyle yiyin, tamam mı anneciğim? Ağaçta ama. Bizim evin önündeki de olmuş, gördün mü? Tam olmamış mı? Kafamın üstüne dökeceğim. Hadi.
Olmamış mı?
Biz gezmeden geldik. Sonra bahçeyi diktim. Buraya böyle salatalık diktim, tohum. Fide olarak daha gittim. Buraya da turp ve maydanoz diktim. İnşallah çıkarlar. Şu şekilde zaten belli oluyordur. Buraya da fasulye, beyaz fasulye getirdim kaynanamdan. Onu diktim. Ne fasulye yüzüne mi çıkmış? Oraya çıkmış. Sedat sularken biraz fazla abartmış.
Ya da karıncalar mı götürdü acaba ya? Evet, klasik Sedat. Sularken biraz tepeden septirince fasulyeler çıkmış bir iki. Ama yumuşamış fasulye. İnşallah şey yapmaz. Buraya şu sınır çizdik. Şuraya kadar ektim. Bu tarafa ekmeyeceğim. Normal bahçe yapacağım orayı. Buraya da dediğim gibi maydanozla turp diktim. Çok seyrek diktim ki böyle turplar erilir belki. Belki. Şu köşeye salatalık. Buraya da domates falan fidesi alacağız, dikeceğiz bakalım zamanla. Asmam zavallı. Ben yokken bunu haşat etmişler. Bildiğiniz saldırıya uğramış. Güzelim ya şey asmam. Sağ solunu toplamak gerek. Erikler de bayağı erilmiş görünüyor mu bilmiyorum ama. Ay sıcak. Ben o gün aslında bir şey çekemedim. Bu sonradan o gün yaparken çekseydim keşke, sonradan pişman oldum ama iş işten geçti. Buraya da çamaşırlarımı astım. Geldim geleli yıkıyorum asıyorum yıkıyorum asıyorum. Bitmiyor. Çiçek de içerideydi. Buraya attık. Da buradan almak gerek. Şöyle güneşe koymak gerek. Oo, ağır ya. Tekerli olmuyorum. Dibini de temizlemek gerek. Burayı da yıkadı Sedat. Kediler pislemişti. Böylece buraları suladı. Güzelce yıkadı. Şu kapıyı açık bıraktık orada havalansın diye. Karanlık biraz ama bura. O şekilde. Dediğim gibi ben bayağı oldu biz o bahçe ekme gezme falan videosunun sonrasında bunu ekleyip yükleteyim dedim size. İki defa aynı video yüklettim biliyorsunuz. O niye öyle oldu? Ben anlamıyorum. Herkes böyle koyunun hani boynunu keserken, dualarken falan çekiyor. Bir problem olmuyor. Ama benim videomda sadece koyun asılıyken ve kelleleri gösterdim diye paraya kapandı. Ben onu kaldırdım. Tekrar yükledim. Hani belki şey yapmaz diye tekrar yükledim. Bazen düzeltiyor. Düzeltmedi, onu bıraktım zaten <laughs> artık. Saldım o şekilde. Sıkıntı yarattı. O yüzden videoyu tekrar yayınladım. Öyle yaptım. Video çekemedim. Kaç gün koşturmacam var. Zaten göreceksiniz bir sonraki videolarda. Koşturmacalarım bitmiyor.
Nasıl söyleyeyim size? Geldim zaten ev biliyorsunuz mafaldeydi. Hani söyledim şurası burası rutubet almış falan. Bayağı havasız kalmış ev. Ama hata bende. Yine diyorum eve çamaşır asıp hani dışarı asmadım ki evin içine astım. Böyle bir hata yaptım. Geldim hemen her yere sildim, süpürdüm. Ertesi gün yaptım. O gün biraz toparladım. Çamaşır suyuna, sirke suyuna her yere sildim. Güzelce de havalandırdım ki havalandırıyorum hala. Havalar da ısındı. Benim evin içi buz gibiydi. Bu aralar bayağı sıcak. Hani böyle size söyleyeyim. Evin dışarıdaki sıcak evin içinde resmen. Ben soğuk olur yaz boyu diye düşünüyordum ama o kadar soğuk olmuyor. Çok sıcak da olmuyor tabii ki. Yalan konuşmayayım. Gece çok da rahat uyuyorsunuz. Hani böyle sıcak boğmuyor insanı. Artık yazlık yorgana da geçmek gerek. Bizdeki de kalın yorgan ya. O da <laughs> bayağı bunaltıyor. Bugün yine bir ev ocağı süpürürüm. Genel anlamda yine bir toparlama yaparım. Bir sirkeli suyla bir daha etraftan geçerim. Hem evin enerjisini, kötü enerjisini atıyor. Hem de gerçekten sirkeli su bakteri oluşumunu engelliyor biliyorsunuzdur. Gayet de iyi oluyor. Çamaşır suyu basıyordum ben önceden ama biliyorsunuz benim çocuklarım sıkıntılı. Berat zaten hani bronşiti atlatamadı, kalıcı kaldı. Biraz koştum falan hemen tıkanıyor, öksürmeye başlıyor. Serhat'ta öyle bir sıkıntı yok ama bunaltıyor. Rüzgarda şükür şu ana kadar öyle bir şey hissetmedik ama alerji yapabilir, nefesini darlayabilir. Bebek biliyorsunuz daha. O şekilde bakalım. Rüzgar'a doğum günü yapmayı düşünüyorum. Ama Serhat'ın da doğum günü. 24'ü birinin, 25'i birinin, Haziran'ın. Şimdi öyle bir kaldım ki doğum günü malzemelerine bakıyorum. Topluca alımlara falan şeylere. Hani şöyle güzel yazılı mazılı şöyle süslü püslü bir şey istiyorum açıkçası. Hani hevesim var. Kaç senedir aha yaparım, aha yaparım. Ondan sonra ev taşımam oldu, şu oldu, bu oldu. Rüzgarda bari yapalım istiyorum. <coughs> Ama dediğim gibi çok pahalı ya. Böyle şeyler var. Konsept şeyleri falan var. 400-500 lira diye yazıyorlar ama güvenip internetten sipariş edemiyorsunuz. Gidip bakmanız gerekiyor. Eve gelen nasıl gelecek onu bilmiyorsunuz. Hani o parayı önce gönderim yapıp ondan sonra geliyor kargonuz. O daha bir problem. Hiç yapmadım. Hiç alışveriş öyle bir şey de yapmadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Hazırlık yapmak gerek. Yani Allah var, Zehra'yı çağırırım, yardımcı olur ama onun da biliyorsunuz 18'inde, <laughs> biliyorsunuz demeyeyim, tam tersi bir hafta var demiştim Rüzgar'la, oradan belki çıkarırsınız diye. Onun da 18 Haziran kızın, Rüzgar'la arasında dediğim gibi bir hafta var. O da doğum günü yapacağım diyor ama bakalım yapacak mı ne yapacak bilmiyorum. Ona bir şey <laughs> diyemiyorum şu an. Onun da belli olur zaten, söyler yapıp yapmayacağını. Okullar tatil olacak. Kaynanam gelecek buraya. Sedat almaya gidecek. Ne zaman gidecek bilmiyorum. Sonracığıma bir sürü bir sürü şey. Karışık ortalık yani.
Ne hani söyleyecektim? Bir şey sormuştunuz. Ben onu unuttum. Ne sormuştunuz? Ben cevaplayacaktım. Ha, kurban eti muhabbeti var. Arkadaşlar ben payımı bir koyundan 3 pay veriliyor. Ben o payımı verdim ki yani bunu söylemek çok doğru mu bilmiyorum ama fazlasını verdim. Ben öyle sevmiyorum kemik yollamayı sağa sola. Zaten ben bunu hiçbir zaman yalan konuşmadım. Bizim 2-3 senedir kaynatam alıyor kurbanımızı. Kendimiz almıyoruz. O hem tanıdığı oluyor hem de uyguna alıyor. Sağ olsun bizi şey yapmıyor. Hem kaynıma hem bizi alıyor. Biz de gidiyoruz orada hem onun etini yerleştiriyoruz hem kendi etlerimizi alıp geliyoruz. Ben her sene zaten bir payımdan fazlasını paylık diyeyim. O 3 paylı köyde yediriyorum. Hani çünkü kaynanamın etini kullanmıyorum. Kadın yaşlı, yemek yapamaz edemez, çıkarır dolaptan bir bacak falan yapar yer. O yüzden onun etini ellemiyoruz. Hani Allah var, o kızıyor hatta ki ya bunu yiyen gidin kendi etinizi yemem falan, bayağı çene çalıyor. <laughs> Ama şimdi kadının etini orada yaşlı kadının da etini yiyip de gelmek bize doğru gelmiyor. Orada ben zaten yediriyorum. Ayrıca paylarımı veriyorum kim kesmediyse. Hakka girmiyorum yani. Emin olun fazlasıyla elhamdülillah o konuda şeyim var. Bilgim var. Siz hani yüzün böyle şeyde gördüğünüz kadar görüyorsunuz ama onları yaparken ben sevmiyorum. Aman şuna dağıttım, buna dağıttım, şöyle verdim, bu kadarcık verdim. Onu göstermeye gerek yok. Allah'la benim aramda. Ama emin olun Rab yani gerçekten o konuda fazlasıyla elimden geleni yapıyorum. Çünkü o et benim çocuklarım boğazından geçiyor. Dolap kurban dolaba konmaz bizim bildiğimiz ki ben babaannemgilde, babaannemgil Allah var. O gün benim bütün sülalem neredeyse toplanıyorlardı. Babaannemin kestiği kurban orada biterdi. Resmen biterdi yani. Hiç onların etlerini ellettirmezdi babaannem çocuklarının. Kendi etini hep o koyunu orada yedirir, bitirir, gönderirdi. Yani ben de o yoldan gidiyorum. Emin olun yani. O şekilde bunu da açıklamış olayım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abi burada mı bağırılıyor? Burada bağırılıyor. <laughs> Sepet sala abi abla falan diye bağırıyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz bir sonraki videomuzda.